Bugünkü temamız özgüven. Aslında sporcuların performansını en çok etkileyen ve belki hani teknik beceriler ne kadar iyi olursa olsun eğer özgüvenimizde bir sıkıntı varsa ne yazık ki başarısız olduğumuz, o yüzden her türlü özgüven kavramına odaklanmamız gereken bir kavram olduğu için bugün özgüveni seçtik. Bugün aslında bu konuyu seçmemizin sebebi de yani iki branşın da, eskrimin de güreşin de acayip vücut dilini barındırması ve inanılmaz kendinize olan güveninizi ortaya koymanız gerektiğiyle alakalıydı. Şimdi ben özgüven dediğimde bilerek de size baştan konuyu söylememiştim zaten ama şunun için söylemedim. İlk özgüven dediğimde zihninizde ne yankılanıyor? Aklınıza ne geliyor önce? Çünkü kariyeriniz çok uzun, bir sürü yarışmanız var, bir sürü maçınız var. Sende bir şey yankılandı gibi geldi.
Yani direkt direkt yani. Ben kendim olmak yani. E, antrenman yaparken ya da maç yaparken kendim olmak, kendim olabilmek mesela. Kendimi yansıtabilmek benim için en büyük özgüven mesela. Orası benim alanım. İstediğim gibi davranabilirim.
Harika. Bu direkt aklına, zihnine geldi.
Evet, direkt bu geldi benim.
Senin ne geldi?
Ben de bu arada Kerem'e katılıyorum. Kendim gibi olabilmek çok oldu yani bence özgüvende. Bir de kendi öz alanımda özgür olabilmek, istediğim gibi hareket etmek bence benim için özgüven demek.
Peki şunu soracağım. Stres faktörü çok yoğunken kendin olabilmek nasıl bir şey? Çünkü biraz stres olmadığında kendin olabilmeyi çok rahat benimseyip yapabiliyoruz ama hani stres faktörü olduğunda sanki orada bazen bir zorlanma yaşayabiliyoruz ya.
Ya maçın büyüklüğüne göre bazen stresim artıyor ya da azalıyor mesela benim. Ama bence bu benle alakalı bir durum. Aslında hani her şey aynı aslında. Hani ha e, İstanbul Şampiyonası'nda bir yarışmada bir maç yapıyorum ya da bir dünya şampiyonasında. Aslında her şey aynı, güreş aynı, teknikler aynı ama ona yüklediğin anlam seni strese sokuyor işte. Onu yönetebilmek çok zor açıkçası, dediğiniz gibi stresli anlamda kendin olabilmek zor zaten. İşte başaran insanlar da zaten muhtemelen stresini yöneten insanlar oluyor.
Belki de sporcunun en çok yaşadığı şey bu yani. Kendiniz olabilmeyi işte antrenmanda daha çok belki yapabiliyorsunuz ama yeri geliyor yani çok iyi biliyorsunuz yapabileceğinizi ama karşınızdakine göre mi şekilleniyor ya da kendinizi mi unutuyorsunuz ya da sonuç mu daha çok devreye giriyor? Hani ne oluyor orada ve bir noktada kendiniz olmaktan belki farkında olmadan vazgeçiyorsunuz. Senin bir baş etme yöntemin var mı bununla ilgili kendin olmak için?
Yani şöyle, ben stresten Şu an mesela daha yeni yeni denediğim bir şey var. Eski antrenörüm bana oyunlar oynatırdı. Mesela bir dakikalık molamızda bizim bu işte o oyunu oynuyorum. Dikkatimi dağıtmak bana iyi geliyor. Çünkü olduğum anda çok stresliyim. Heyecanlanıyorum, strese giriyorum, endişeleniyorum. Orada çok yoğun duygular yaşadığım için oradan çıkmam gerekiyor. O yüzden yani ya oyun oynamam gerekiyor ya antrenörle çok alakasız şeyler konuşmam gerekiyor. Yani mesela hocam akşam ne yiyeceğiz? Yani konuşmuyoruz ama hani o an oradan çıkmam gerekiyor. O yüzden aklıma maç anındaki o stres dışında daha farklı şeyler yüklemeye çalışıyorum ben şu an.
Yani bu bir yöntem. Kimisinin işine yarar yaramaz. Galiba burada kendin olabilmenin yöntemini deneyerek bulmak önemli. Sizin zihninizde ne yankılandı? Yani özgüven dediğimde.
Deniz abla, Kerem abi gibi olabildiğince çalışmana güvenmek yani. Sen oraya çıktığında neysen oradasın ve o kadar çalışman var. Ona güveneceksin. Ne kadar performans çıkarabiliyorsan o an çıkaracaksın. Hani benim gözümde özgüven öyle bir şey.
Biraz sürece de inanmak galiba o zaman, değil mi? Çünkü oraya kadar bir şeyler yapıyorsunuz.
Sen yaptın, yine sensin, sen kullanacaksın.
Aynen. Ve
Sonuçlarına da sen katlanacaksın.
Sen elinden gelen bütün mücadeleyi verdikten sonra hani sonuca odaklanmayıp anın içinde kalıp o mücadeleyi gösterdiğinde her şey çok daha basit hale gelebiliyor işte. Ama o odak noktan oradan çıkınca işler çok daha zor oluyor yani. Bir anda hiç anlamıyorsun. Bir anda maç bitiyor ve hiçbir şey anlamıyorsun. Yaptığın o kadar çalışmaya da o baskı altında yapmadığın için hepsi boşa gidiyor yani.
de çok hızlı akıyor sonuçta yani. Her ikinizin de branşına baktığımızda hızlı bir akış var. Yani sonuçta satranç oynamıyorsunuz.
Ya bir anda sayı düş. Mesela bazen maç oluyor mesela Berat başına geldi mi bilmiyorum kardeşim de. Benim başıma çok geldi. Ben bir anda maç bitiyor. Nasıl bittiğini bilmiyorum. Hani hangi tekniği yedim, ne nasıl oldu, nasıl puan verdim hiç bilmiyorum. Ama skora baktığımda maç çoktan bitmiş oluyor. Hani nasıl olduğunu bilmiyorum ama oluyor işte.
Bu genelde peki kazandığın maçlarda mı yoksa kaybettiğin maçlarda mı?
Yok, kazandığımda kendimde oluyorum.
Hı.
Kaybettiğim maçlarda genelde. İşte düşün, düşünemeyince bir anda ortalık toz duman olup kayboluyorsun yani.
Bunun altını çizmek önemli bence. Hızlıca gidiyor.
Aynen öyle.
Evet, odak noktasını belki nereye, nerede tuttuğumuz da önemli. Yani sonuçta bir belirsizlik var. Yani aslında hep söylediğim şey, sporcular bu arada siz belirsizlikten haz almasanız şu an yapmazsınız bu sporu. Günün öyle bir kısmı da var, yani gerçeği de var yani. Hep bir belirsizlik içindesiniz. Karşınızda birçok normal hani yaşantısı olan insana göre hep bir stres faktörü var. Bundan besleniyorsunuz ama aynı zamanda bundan tedirgin oluyorsunuz. Hani o yüzden beslendiğiniz tarafı daha çok görüp senin dediğin gibi galiba biraz daha hani süreçte zaten yapabileceğimi yaptım.
Ve bu belirsizlikle savaşabilirim bakış açısı aslında belki de sizin orada kendiniz olmanız için çok daha önemli bir veri oluyor. Senin aklına geldi. Aynı mı, farklı mı?
Daha çok hani dış sesleri biraz kendi içinde kapatacaksın ve kendine o maça çıktığın an elinden gelen her şeyi yaptıktan sonrasında hani kendin kendi içinde başarılı olduğunu düşünüyorsan çok da sıkıntı yok yani.
Dış sesten kastın ne?
Yani mesela milletin e, nasıl desem beklentileri olması, yapman lazım, kesinlikle bunu yenmen lazım. Yani bu biraz strese sokuyor.
O ne der, bunu yaparsam ona nasıl bir tepki verir, kimler ne der? Anlıyorum, seni çok iyi anlıyorum.
Evet, evet. <laughs> Anladım.
Herkes herhalde anlıyordur değil mi? Kimi zaman...
<laughs> Evet.
Ama belirli bir yaşa geldikten sonra öyle bir şey şeyin olmuyor. Ya insanlar için değil, sen yaptığın bütün mücadele kendin için olunca
Evet.
İşte o yüzden dedim hani o dış sesleri kapatman lazım.
ya konuşsalar bile duymamazlıktan geliyorsun zaten. O da zamanla olacak şey.
Anladım.
Biraz tabii hem deneyimle hem de e, birazcık da değil mi? Hani mental olarak gelişmeyle olan bir şey.
Ama sonuçta hepinizin her yaş grubunda baktığında yani zaman zaman aileler konuşuyor. Zaman zaman işte federasyondan biri konuşuyor. Sponsor konuşuyor. Herkes konuşabiliyor yani. İşte antrenör konuşuyor, kondisyoner konuşuyor. Herkes bir şey bekliyor ama siz kendinizden ne bekliyorsunuz?
Ya iyilik yaptığını zannediyorlar ama aslında zaten yük yük yani çocuk
Yük oluyorlar.
Siz zaten ekstra düşünüyorsunuz değil mi?
zaten yani kimse bir, bir maça gezmek için gitmez yani hiçbir sporcu.
Evet.
Oraya gidiyorsa bir hedefi, bir hayali, bir isteği olduğu için gidiyor. Hani kamçılamak yerine şey deser, senin elinden geleceğini yapınca inancımız tam dese hiçbir sorun yok. Ama modeli almak zorundasın. Zaten çocuğun üzerinde bir baskı var. Baskı daha iyice artıyor.
İyice o baskı onu yiyor sonra.
Sonra kendimden örnek vereyim ben. E, uyuyamadığım zamanlar oluyor benim. E, çok fazla yaşadım ben bunu. Bir şeyler başarınca insanların beklentileri artıyor. Onları karşılamak istiyorsun. Karşılamayınca bu sefer artık kendini yetersiz gibi hissediyor. Bu da senin performansını etkiliyor. İster istemez başarına da etki ediyor tabii yani.
Peki şu senaryoda ne yapmak lazım yani? İnsanlar bizden bir şey bekliyor ve örnek veriyorum çok önemli bir maça giriyorsunuz ve ya seni zaten buna karşı kazanman lazım. Her türlü kazanırsın diyor sana mesela. Şimdi nasıl yönetilir?
Kulaklarını tıkayacaksın kesinlikle. Duymazdan geleceksin. Yani çünkü o iyi niyetle de olsa, art niyetle de olsa etkiliyor ve ya sonuç olarak bir yük biniyor. Hani şimdi maçta önde olsam bile bir anda ay tamam yenmek zorundayım, yenmem lazım derken bir anda pat diye o şey yapabilir. Çünkü hani bizde de çok saliseler için her şey gerçekleşiyor. Aynı zamanda Kerem ve Berat'ın branşında da öyle. Yani o ip kopmaması gerekiyor. Hani belki o çok incelikte kalabilir ama pıt olmamalı yani. O yüzden Duymamazlıktan geleceksin. He deyip geçeceksin gerçekten. Sen o an kendini nasıl hissediyorsan öyle yap. Çünkü zaten, zaten doğrusunu biliyorsun.
Sanki iki tane radyo sesi var. İkisi de açık. Bir iç sesiniz var, bir dış sesiniz var. Hangisini daha çok e, açıp diğerini biraz daha kısmayı tercih edeceksiniz? Bu da öğrenilecek bir şey ve seçim aslında biraz da. Ama kolay da değil tabii ki o ikisinin volümünü ayarlıyor olmak. Biraz da deneyimle birlikte kazanılıyor. Şimdi biraz sorular çekelim istiyorum. Size sorular hazırladık.
Son gittiğin üç turnuvada da istediğin gibi performans sergileyemedin ve kötü maçlar kaybettin. Bir sonraki turnuvaya hazırlanırken özgüvenin sana nasıl yardımcı olabilir? Zaten bu bir hayali senaryo değil. Genelde başımıza geliyor eskrimde en çok. üç turnuva da olur, beş turnuva da olur üst üste madalya alamadığımız ya da istediğimizi yapamadığımız. Ya bu durumla başa çıkmak için aslında yine sürece odaklanmak bence en iyisi. Ben çünkü kendimi biliyorum, geçmişimi biliyorum. Geleceğimi de, hani geleceğim şu an kötü gidiyor olabilir ama elbet bu sene olmaz, öbür sezon olur. Ya da başka bir turnuvada olur, başka bir maçta olur. Elbet düzeleceğine inanıyorum. Ben hep kendime inancımla yürüyorum böyle kötü giden performans durumlarında.
Peki bu mesela kendi inancım dedin ya, çok güzel bir yere aslında parmak bastık. Şimdi özgüven diyoruz ya bir kelime olarak. Okey, kendimize güvenmek, sürece güvenmek ama bunun kaynağı ne yani? Nereden geliyor bu? Çünkü şu ana dair özgüven değil ihtiyacımız olan. Genel bir özgüven. Çünkü işler yolundayken zaten herkes kendine güveniyordur. Bu iki artı iki. Ama bir şey yolunda değilken hayır ya ben devam edebilirim ve yapabilirim mi? Kaynağı nereden geliyor?
Bence mücadele ruhu.
İki, bence iki şey var. Bu önceden aldığın başarılar belki seni kamçılayabilir.
Evet.
İkincisi kendine olan inancın. Ben daha önce bunu başarmış biriyim, niye bir daha yapmayayım deyip aynı hırsla aynı mücadele yola devam edebilirsin. İkincisi de ben bu değilim. Daha iyisi olduğunu biliyorum. Sadece onu çıkarmak için daha fazla çalışmam gerekli deyip daha fazla da çalışabilirsin.
Senin için iki tane yani.
İki seçenek var yani.
Sen
Benim için tamamen mücadele ruhu ya. Çünkü bir insan bin defa başarısız olabilir ama bu bin birde belki bin ikide o başarı gelebilir. Yani sen çalışıyorsan, kendi sürecini yönetiyorsan ve sürecine güveniyorsan eninde sonunda o başarı zaten gelecek. O yüzden mücadeleyi hiçbir zaman bırakmamak gerekiyor.
peki o ruh sence hani kazanılabilen bir şey mi yoksa içeriden gelip gelişemeyecek bir şey mi? Mesela nasıl görüyorsunuz onu?
Yani mesela ben de kesinlikle doğuştan gelen bir şey. Çünkü ben küçükken de çok mücadeleciydim. Yani bir oyun olsun, bir spor dalı olsun. Ne yaparsam yapayım çok hırslıydım. Her zaman hep kazanmak istiyordum. Yani benim doğuştan. O yüzden sonradan kazanılabiliyor mu bilmiyorum. <laughs> Onu cevaplandıramıyorum.
Mesela hiç bilmediğin bir duyguyu istemek çok zor.
Evet.
Ama tattığın bir duyguyu, bildiğin bir hissi tekrar yaşayabilmek için verdiğin mücadele çok çok daha fazla olabilir.
Yani aslında çok başarı elde etmemiş birinin o mücadele ruhu o zaman bir yerlerde sönük mü kalır bir tık daha?
Yani bak ben bir madalyanın bir sporcunun bütün kariyerini değiştirebileceğine inanan biriyim.
Çok büyük farklı.
Bir çok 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 büyük e, faktör var. Çünkü bir madalya içindeki canavarı dışarı çıkartabilir. Yani buna çok şahit olmuş biri olarak söylüyorum güreş branşında. Hani elbet mücadele ruhu, inatçılık, hırs insanın içinden gelen bir şey. Ama bunu güçlendirebilmek için o duyguyu en azından belirli bir zamana kadar tatıp, tadıp o duygunun peşinden gitmek gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Ama mesela şey de var. Bir madalya çok büyük yükler de getirip sporcuyu da indirdiği şeyleri gördüm ben.
Kontrol etmek tam olarak da burada başlıyor. İşte seninle alakalı.
Evet.
Senin, senin o mücadelen niçin? O yükler için mi yoksa o his için mi?
Ama şöyle bir durum da var mesela. O madalyayı alana kadar o mücadele etmek zorunda zaten.
E, elbette bak onda hemfikiriz zaten diyorum ya. Mücadele, hırs, inat insanın içinden gelen doğuştan bir şey dediğin gibi. Hani onu bir tık daha güçlendirmek, bir tık daha yükseltmek o mesela madalyaya bağlı olabilir demek istiyorum. Hani illa olmak zorunda demiyorum. Eğer olursa senin çalışma arzun belki hiç sönmeyebilir. Çünkü o duyguyu tattın.
Hı hı.
O duygu madalyayı aldıktan sonra hissettiğin duygu paha biçilemez yani.
Şey gibi bu böyle hani dünyanın en güzel tatlısını yiyip sonra yeniden o tatlıyı yemek için aynı yere gitmeye çalışmak gibi işte. Aynı, aynı şekilde o.
Aynen. Birbirinizi ne kadar iyi tamamladınız şu anda.
Evet.
Peki sen ne dersin mesela? Hani özgüvenin kaynağı olarak baktığında işte buradan işte mücadeleci ruh geldi. İşte onun dışında değil mi? Somut, aslında hepimizin somut bir çıktıya ihtiyacı var doğal olarak. Tabii ki de yani önünde o madalyayı gördüğünde kat ve kat artan bir inancın oluyor ama sadece oraya bağlı olmaması gerekiyor. Senin var mı böyle buna ekleyeceğin başka bir şey?
Ya benim tüm düşüncelerimi zaten Kerem abim hepsini anlattı şu an. <laughs>
Gerçek bir mentor diyebiliriz Kerem'e. Aslında sen de öyle düşünüyorsun, biraz oralardan geliyor.
Evet.
Bir de tabii antrenmanda yaptığınız, yapabildiğiniz şeyleri görmek de günün sonunda özgüveni arttıran bir şey. Yani beceriye dair inanç geliştikçe sürece dair inanç gelişiyor ve sonuca dair inanç gelişiyor. Yani antrenmanlarda fiziksel bir gelişim sağlıyorsunuz ve bunun için yapıyorsunuz ama aslında antrenmanların bir diğer amacı bir şeyin hani sıfır noktasından yüz noktasına götürme süreci aslında psikolojik olarak da katkı sağlıyor. Yani ben bugün iyi antrenman geçirdim dediğinde ne oluyor? Ben bu beceriyi yapıyorsam e, orada da yapabilirim. Sadece orada ortam değişiyor. Karşımdaki insan değişiyor. Ama sen başta dedin ya ben aynıyım.
Ben aynıyım ve aslında o beceriyi gerçekleştirebilirim. O yüzden hani sürecin içerisinde antrenmanda da bazen hep şunu söylüyoruz işte hedefler koyup o hedefi gerçekleştirdiğinizi görmek bile özgüveni arttıran bir şey. Ama bu sadece madalya hedefi değil yani. Bu işte bir teknik bir beceri olabilir, taktiksel bir şey olabilir. Minik minik hedefler zaten hani uzun vadede daha büyük hedeflere ulaşmanızı sağlıyor. Bu da belki özgüvenin hani sizin söylediklerinize ekleyeceğimiz bir tarafı olabilir.